Bana bir zalimi Leyla.
Şimdi sizlere özellikle son yıllarda, hatta son günlerde sıklıkla gündeme gelen Mustafa Kemal'i milli mücadeleyi başlatmak üzere Anadolu'ya padişah mı gönderdi yoksa kendi iradesiyle mi mücadeleyi başlattı sorusunun cevabına bakacağız. Malumunuz olduğu üzere bu soruya en doğru cevap verecek iki kişi vardır. Birisi Padişah Sultan Vahdettin, diğeri de Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ancak her ikisi de hayatta olmadıklarına göre o zaman her ikisinin de geride bıraktıkları yazılı bir vesika var mı? Ona bakmamız gerekir. Sultan Vahdettin'in Mustafa Kemal'i Samsun'a milli mücadeleyi başlatmak üzere gönderdiğine dair hiçbir vesika, belge, yazı yoktur. Ancak şurası bir gerçektir ki Sultan Vahdettin Mustafa Kemal'i Anadolu'ya gönderen kişidir. Ama işgal güçlerine karşı oluşabilecek ayaklanmaları bastırmak üzere göndermiştir. Milli mücadele için değil. Ve bunun da yazıları, vesikaları mevcuttur. Şimdi gelelim Mustafa Kemal cephesine. Mustafa Kemal de hayatta değildir ama onun en büyük eserim dediği ve Millet Meclisi'nde okuduğu Büyük Nutk'un daha en başında, birinci sayfasında şunlar yazmaktadır. Gelin hep birlikte gözden geçirelim. Samsun'a çıktığım gün genel durum ve görünüş. 1919 yılı Mayıs'ının 19. günü Samsun'a çıktım. Ülkenin genel durumu ve görünüşü şöyledir. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu grup, Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiş, Osmanlı ordusu her tarafta zedelenmiş, şartları ağır bir ateşkes anlaşması imzalanmış. Büyük Savaş'ın uzun yılları boyunca millet yorgun ve fakir bir durumda. Milleti ve memleketi Birinci Dünya Savaşı'na sürükleyenler kendi hayatlarını kurtarma kaygısına düşerek memleketten kaçmışlar. Saltanat ve hilafet makamında oturan Vahdettin soysuzlaşmış, şahsını ve bir de tahtını koruyabileceğini hayal ettiği alçakça tedbirler araştırmakta. Damat Ferit Paşa'nın başkanlığındaki hükümet aciz, haysiyetsiz ve korkak. Yalnız padişahın iradesine boyun eğmekte ve onunla birlikte kendilerini koruyabilecekleri herhangi bir duruma razı.
Yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göksün inlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göksün inlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.